Herkese merhabalar. Son yılların en popüler mesleklerinden biri de motokuryeliktir. Peki motokuryelerin hukuki statüsü nedir? Bunlar bir kaza geçirdiğinde iş kazası gibi haklardan faydalanacaklar mı? Bunlar işçi midir? Buradaki durum ikiye ayrılmaktadır. Birincisi, eğer bu motokuryeler bir işveren bünyesinde birine bağımlı olarak çalışıyorlarsa ve belli bir maaş alıyorlarsa bunlar iş kanununa tabidir. Ancak motokuryelerin büyük bir kısmı kendi adlarına bir şirket açmaktadırlar. Bu da onların esnaf kurye, freelance, serbest kurye statüsüne olduğunu göstermektedir. Bu statüdekilerin ise iş kanunuyla bir alakası yoktur. Kendi nam ve hesaplarına şirket açıp götürmüş oldukları paket başına da oradaki işverenlere, daha doğrusu oradaki şirkete bir fatura kestikleri için artık bambaşka bir ilişki kurulmuş oluyor. Allah korusun böyle bir durumda bunların uğramış oldukları bir kazada veya herhangi bir kaza anında onlar artık iş kazası çerçevesindeki haklara sahip değiller. Tıpkı bunun gibi yıllık izne de ve diğer kıdem tazminatı gibi olaylar da gündeme gelmeyecektir. Çünkü freelance çalışan motokuryeler işçi değildir. Herkese iyi günler.